Oğlum kedim korktu ya. <laughs> Video çek. Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Biz bunu geçen videoda yapmış mıydık ya? Yapmadık herhalde ya. Bu yeni arkadaşlar, görüyor musunuz? Ve şurada yeni bir yer var gördüğünüz gibi. Orayı göstereceğim. Video dışında bir günlük, bir günlük değil, ya bir günlük aynen ya. Abi ne oldu ya? Evet tamam. Bir günlük arada hemen bir şey yaptım. Bu arada şuraya göstereyim hemen. Burası boş bu arada, hiçbir şey yok. Yani kazım oraya gelecekte böyle bir depo gibi bir yer yaparız. Orayı ben yaptım. Şimdi dışarıda görüyorsunuz bir sürü şey var, onları göstereceğim. Yani bir sürü bir şey yoktu aslında. Buraya geçiş yeri yaptım ve ikinci bir kat çektim buraya. Burada işte şeker kamışı falan var. Yani buradan şeker kamışı falan istersek alırız diye şey getirdim. Bir de büyülü, yani büyü kitabını buraya getirdim. Yani artık büyü kitabını ta ebesininkine kadar gitmemiz gerekmiyor kullanmak için. Yani rahat. Bir de dışarıdan göstereyim. Bu yeni bayrağımız bu arada. Elimde olan her şeyi yapıştırdım işte ya. Bu at da niye burada anlamadım. Almadım ben bunu. Şimdi ne oluyor? Heh. Artık bayrağımız böyle ve bir sürü böyle şey yaptım. Bir suyu bir blok genişlettim. Bir de bir sürü dekorasyon yaptım dışarıya. Şöyle görüyorsunuz. Nasıl olmuş? Bence güzel vallahi ya. Böyle daha bir canlı oldu bina ya. Düz durmuyor artık burası. İyice şey Venedik gibi böyle güzel bir yer oldu. Vallahi bayağı güzel oldu. Şimdi bugün planım var. Hemen şöyle biz içeriden geçelim. Şuraya. Şuraya geçelim. Buraya böyle bir şeyler yapalım artık. Dev gibi bir alan var. Buranın bu tarafına bence bir kapalı alana tarla yapalım bak. Şöyle şuradan gelsin duvarı, tarla olsun. Buraya da artık bir şey buluruz. Orayı şey gibi bir şey yaparız. Giriş gibi böyle orada. Artık bilmiyorum ya. Vallahi oraya da bakarız ya. Allah ne oluyor. Ben bu arada bayağı taş pişirdim. Çünkü tuğlalarımız tükendi ikinci katı yaparken. Ben de pişirdim onları. Kömürlerimiz de zaten eşek kadar. Panda gene bağırıyor ya. Eşek herif ya. Şöyle hemen giriş nereden olacak? Tam karşının kapısının olduğu yerden olsun. Tam burası herhalde ya. Tamam. Vallahi kalenin içi de dop dolu oluyor ha. Hiç bir tek boş yer burası. Onu da bitirdik mi artık böyle avlu gibi yer var ya, orayı yapabiliriz. Avlu gibi yer. Bir tane monolitli, bir tane de ağaçlı. Vallahi güzel fikir var da kapı getireyim ben hemen ya. Kapısız kapı kapı değildir. Anlayana anlamayana. Kapı var mı? Oh, tam iki tane var ha. O panda ismi etiketi yapıştırdım bu arada, işe yarıyor mu diye. Pand. Ama panda değil, pand. İşe yarıyor mu diye yapıştırdım, yarıyormuş.
Tamam. Şimdi o zaman bizim başka tool'a ihtiyacımız yok. Biz toprakları alalım. Bir de çapı alalım. Çapı değil. Çapa çapa. Çapa alalım. Çapa var mı bizde ya? Ya direkt yap ya şuradan. Elmastan <laughs> yapayım mı? Elmastan yapmayacağım ya. O kadar da değil yani. Elmasımız var. At ne yapıyorsun oğlum? Elmasımız var da o kadar da abartmayalım ya. Şöyle demir çapamızı yapalım. Patates, havuç hepsinden ekeriz ya. Diğer tarafa da buğday ekelim o zaman. Valla kapalı alana tarla yapıyoruz artık yani. O kadar alanımız var ki. Topraklar nerede? Ha, burada. Ver bakayım. Bir de ben su alayım. Su önemli. Su hayattır. Tamam. Yerin üstünde yapabiliriz ya direkt. Hani zeminin üstüne. Kazmakla uğraşamam yani. Şimdi üşendim. Yani onu bence ona gerek yok ya. Abartmaya da gerek yok. İki blok getirince zaten olacak. Şöyle köşelere. Şurada şurası iki blok olsun. Aa yok. Bir tane daha şey getireyim. Böyle iki tane blok olunca da ortasından alırsan sınırsız oluyor ya. İlla şey yapmana gerek yok. Eşek kadar yapmana gerek yok. Ben gideyim alayım. Valla içerisi kendi kendine yetebilen bir kale oldu vallahi ya. Çok iyi. Tamam. 4 blok şimdi. 4 yaptık. Buradan 4. Gene 4. 4. O yanımızda da köyler var ha diğer tarafta. Ben bayağı zemini falan video dışında hallettim yani artık rahatız. O yüzden düşünmenize gerek yok. Gösteririm hatta. Ha, şimdi göstereyim ya. Hemen göstereyim ya. Burası da karanlıkmış ha. Neyse hallederiz orayı. Köylerin olduğu yeri de göstereyim. Bu arada ekmek yiyoruz gördüğünüz gibi. Diğer taraftaki tarlayı hallettim. Topladım. Gördüğünüz gibi zemini falan toparladım. Meslekleri oraya, yataklar da oraya. Kapalan burayı. Ben burada susadım ya. Hadi su içelim biz ya. Hadi su içelim. Su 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 su. Suyu alayım ben dolaptan. Aldım. Su alayım derken gerçek hayatta alıyorum. Kedim de bakıyor. Selamünaleyküm. Aleyküm. Bu arada şuradan da bir bakalım ya. Evet, tamam. Burada ben su içeyim. Oh. Hadi. Tarla yapmaya geçebiliriz. Benim bir de üstündeki blokta bir şey yapmam lazım ya. Böyle merdiven gibi yapayım da etrafını çeviririz buranın. Girişten tabii. Şimdi burası 4 blok ya. O çalışıyor lan köylüler, diğer tarafta sesleri geliyor.
Burayı sınırsız yapmaya gerek yok bence. Zaten diğer taraflar sınırsız. Aa, direkt burayı yapmaya gerek yok ki. Mesela bak 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonra bak gördüğünüz gibi burada su var zaten. Bak nasıl taktik. Taktiği kes. Tamam bak şurayı doldur. Buraya patatesleri ekeriz. Bir tarafa da havuçları ekeriz. Ya öyle biz bir ayarı tuttururuz ya. Suyu verin lan. Bak gene buraya 4... Ha, buraya koymayacağız çünkü ya. Buraya koyacağız. Kalmış önceden. Şurada meşaleleri yükseltelim biraz. Hasatlarımızın üstüne gelmesin. Bunları da yükselt. Her şeyi yükselt ya. Bütün meşaleler bir blok yukarıda olsun. Şöyle. Kalenin kapalı tarım yeri. Acaba eski ama olmaz ki. Güneş ışığı alması lazım. Ben Minecraft'ta tınlamıyoruz öyle şeyleri ya. Hani güneş de almasa önemli değil. Ama gerçek hayatta kalenin içinde tarım yap. Yiyorsa yani. Yiyorsa yap. Tamam burayı... Ya dur ilk önce halledelim şurayı. 4. Şöyle bir tane daha alalım. Tamam. Bir tane daha. Şöyle bak. 1, 2, 3. Giriş ya burası. 4 oldu bak şimdi bak. Giriş. Burası giriş. Şöyle bak toparlıyor. Sonra buradan da bir giriş. Ya burayı şöyle yap. Dışarıdan da müzik açtılar bu arada. Klasik sitemizin müzikleri çalıyor. Sonra şöyle yanlara doğru 4 blok. Yalnız baya baya açıyor. Ben bu arada şu an çalan şarkıcıyı duyuyorsunuz mu? Acaba? Yani duyuyorsanız ne diyeceğimi şimdi anlayacaksınız. Ben bu şarkıcıyı hiç sevmiyorum. Kendisine de buradan saygı falan da saygılarımı da iletmiyorum. Selam da söylemiyorum. Berbat şarkılar yapıyorsun. Saygılar sevgiler yok. Duyuyorsunuz mu acaba hangi şarkıcı? Bu arada bu şarkıcının adını bilmiyorum. Yani tipini, adını bilmiyorum. Sadece sesini biliyorum. Ne zaman duysam leş gibi şarkıları var. Yani buradan saygılarımı iletmiyorum yine dediğim gibi. Amma da ses yapıyormuş lan bu. Yani 19 tane yeter ya. Amma kastı ya. Neyse ya ben ya komple bütün şeyi yap ya. Aman çevir. Zaten bir yerde fazla fazla çevir de boş ver. Tamam hadi. Buralar yani buranın sanki böyle saksı gibi bir yer olduğunu hissettirecek.
Saksı da büyümedi ki oğlum. Yesene lan. Ekmek yiyor adam ya. Valla bir deri bir kemik kalacak. Bu arada bizim skin gitti. <laughs> Ya boş verin ya. Gene bir gitti dedim. Aa düzeldi, eski skin'i kullanabileceğiz dedim. Gene gitti ya. Abi olabilir mi böyle bir şey ya? Tam burası da havuçların olacağı yer. İlk önce bir yapayım da. Sonra suların nerede olacağını hallederiz. Lan toprak bitti ya. Abi tarım alanı var ya. Döktürüyoruz ya. Tarım bir medeniyetin temel taşıdır arkadaşlar. Bunu kim demiş? Çinli Zungdong Zingzong. Bir şey de demeyeyim şimdi. Rasizm olmasın. Raşitizm olmasın buradan. Buradan Çinli kardeşlerimize selamlar. Raşitizme dur de. Öyle bir video vardı ciddi. Böyle raşitizme dur de. Hashtag raşitizme dur de. Türk biri. Al kovayı kardeşim. Sonra lan oğlum burası da böyle kaldı ha. Aa suları buraya da koyabilirdik ya. Aa suları buraya da koyabilirdik. Aa boyayabilirdik yalnız. 4 4. Tamam bir tane daha alacağız. Sonra 4 4 4 4. Yalnız tam denk geliyor yani. Nasıl bir yer yaptıysam tam mı denk geliyor? 1 2 3. Yok tam denk gelmiyormuş da. Yakın denk geliyor diyelim biz. Yalnız demir çapa da dayanmayacak ha. Tabii eşek kadar tarla yaparsak. Baksana dev gibi oğlum alan. Dev gibi tarlamız var. Diğer tarafa ne yapacağız ya, biz onu düşünelim. Odanın diğer kalan tarafı. Normalde orası şey olacaktı. Öyle bir şey alanı gibi. Giriş alanı gibi bir yer yapacaktık. Hala da yapabiliriz. Orası giriş alanı olsun böyle. Halılar malılar olsun. Halılarla girsinler. Biz bir de kalenin içine bir yere bir çiftlik yapalım ya. Çiftlik önemli yani. Yemek ihtiyacı falan önemli şeyler arkadaşlar. Yemek yiyin. Yemek yemeyenler buradan yemek yesin. Vay eyvallah kardeşim. Bu ne oğlum? Yine tamam oğlum, ben bu arada tüccar köylerden nefret ediyorum ya. Çünkü geliyor vasıfsız vasıfsız yerlerin içinde duruyor falan. Hiçbir olayı yok yani. Bizim yok muymuş ya çapamız, gene yapacağız. Demir çapa dayanmadı ya valla. Bir de hazır gelmişken bir de sesim şey oldu. Çekilir misin at? Ata da hiç binmedik ya. Biz binelim ya bir ara. Nerede oğlum bizim meyve sebze? Abi tahıllarımız oğlum nerede lan bunlar hakikaten? Oo abi dışarıdaki şarkı bok gibi. İnşallah duymuyorsunuzdur. O kadar yani. Ha buradaymış ya. Oğlum bir saattir ben neyi arıyorum ya. Patatesler de çok yokmuş ha. Kesin köylere dağıttım.
Su içtim. Oh. Valla flama güzel oldu ya. Dışarıda ne var ya? Bebek inek. Bebek inek salla. Ya patates önemli ya. Allah, Allah oğlum şeyi unuttuk ya. Lan oğlum çapayı yapmadık ya. Lan boşu boşuna. Çapayı da yapalım. Alt katta yalnız depo gibi bir yer yapacağız. Öyle bir plan da var ha. Bir sonraki videoda onu yaparız. Böyle orası sandıklar falan olur. Bir de şey planım var. Ben video dışında kazarım. Buradan oraya şeye kadar falan. Bu ne olur? Öpüşüyorsunuz mu ya? Şeye kadar. Oradaki çukura kadar falan yer altından şey götürürüz. Ray falan döşeriz belki. Öyle hızlıca yer altından gizli ulaşımlar. O bir tane ben mi ektim? Aa, köylü ekti lan bunu galiba. <gasps> Abi cinli patates. Cinli tarla lan. Oğlum gizemli tarla lan. Vallahi gizemli tarla ha. Abi gizemli tarla kameraları. Gece 3'te sakın tarla ekmeyin arkadaşlar. Abi cinli tarlada bir gün geçirdim. Cinli tarlada gece 3. Abi vallahi tehlikeli ya. Adam nasıl bir blok öteden vuruyor ya. Oğlum bu adam uzay zaman dokusunu bükebilecek güçlere mi sahip lan yoksa bu köylüler? Tehlikeli oğlum bu adamlar. Vallahi çok şey yap, ters yapmayalım bunlara ya. Havuçlar ekilsin. Pardon. Patatesler ekilsin, havuçlar dikilsin. Tavuç dedim yanlışlıkla. Tavuklar dikilsin. Ya bu alanı doldurmak uzun sürecek ya. Diğer tarlayı komple getirsek mi ya? Yok be. O tarla yedekte dursun orada. Hadi gelin diğer tarlayı yağmalayalım. Kendi tarlamızı yağmalayalım. Şunu da koy. Hadi kendi tarlamızı yağmalamaya gidiyoruz. Çekil lan. Heh. Şu kadar toprak ver. Hatta bayağı ver. Orada çünkü bir sürü yaprak var. Onları alırız. Kendi tarlamızı yağmalıyoruz. Artık yani sıyırdı. Adam sıyırdı. En son yağmacıları yağmalamıştı. Buradaki bu arada ladinleri kestim. Bu büyük ormanı da kesmişim. Burayı komple taşıyoruz bak. Büyü odası gitti. Hatta bak büyük odası, büyü odasının şeyini de alalım şöyle. Düzeltelim. Buradaki şeker kamışı gitti. Bu evi bırakacağım ama. Bu ev dursun. Şey bu. Anısı var. Anısı var abi. Anılı ev. Doldur lan buraları. Yan tarafta da yalnız şey var, su var. Sonra buraları da doldur. Ki kurusun buralar.
Buraları da doldur. Bunlar atmaya başlayacak yavaş yavaş. Bir tanesini ben kırdım yanlışlıkla. Tamam. Hiçbir patlamıyor mu ya? Oğlum nasıl ya? Demek ki abi oyun oyuncularına önemsiyor. Yani yanlışlıkla suyu kapatırsa bir anda her şey patlamasın diye ayarlanmış. Buraları kapayalım ki. Ya şimdi direkt oradakilerin üstüne tepinmekle uğraşamayacağım. Dümdüz. Ya 3 blok oldu, tamam. 4 blok da olsun. Tamam, bunlar yavaş yavaş patlaması lazım bunların. Olsun, biz bunların etrafını şöyle bir alalım. Abi sularını kapadık. Bunlar hala verimli. Olabilir mi lan böyle bir şey? Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil. Oğlum bu arada balıkçı evi de bayağı güzel oldu ya. Orada duruyor şekil şekil. Yalnız tarla da güzel yaptık ya diğer. Yeni tarla. Bu eski tarla. Önemsiz tarla. Etrafındaki şeyleri de alıyorum ki artık. Yani burası boş olsun. Oduncu evinin önü boş kalsın. Oduncu evi diyorum ya. Ne oduncu evi? Balıkçı evi ya. Ne oduncu evi ya? Ya balıkçı evine böyle bir hakaret görülmedi ya. Bir tek balıkçı evi ve şu evi bırakacağım. Diğer evde zaten sarmaşıklar falan var. Eskimiş artık, kullanılmıyor. İçinde bambular büyüyor falan. Topla burayı. Ben de burayı zaten toplamıştım eski tarlayı. Şimdi komple topluyoruz. Tamam. Şunları da alalım biz. Şunları da alalım. Ya bunlar Allah Allah düştüm ya. Topla lan bunları. Topla topla topla. Şunu da al. Bu niye burada tahta duruyor ya? Topla lan şu tahtayı. Makas. Tamam. Çok iyi. Envanteri açalım. Bedava şey de aldık. Yaprak da aldık. Buraları kapa. Ya yetmeyecek ya. Şu yerdekileri al ya. Al valla. Aa oğlum burada ne var? Bunun yüzünden mi acaba lan kapanmıyor burası? Yo, olmaz ki öyle. Aynı zeminde olması gerekmiyor mu? Abi kural öyle. Biz de öyle dediler abi. Biz öyle dediler. Vallahi öyle dediler bize. Tamam, kapa lan burayı. Şimdi abi burası hakikaten niye böyle? Niye buradaki şeyler gitmiyor lan? Hatta büyüyor lan. Olabilir mi lan böyle bir şey? Abi bu iki videodur gizemli tarlalar ne iş lan? Ne ayak lan? Geçen videoda diyorum, bu videonun başında tarlayı cinler ekiyordu. Bu videoda cinler büyütüyor oğlum tarlayı, görüyorsunuz. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.